Merhaba arkadaşlar, bugün kullandığım ekipman kulaklık. Ah, kulaklık. Kulaklık. Kamera. Mouse. Kulaklık. Neydi lan? Dünyanın en güçlü el feneri Remo abimize buradan selamlar. Bekleyin. Bekleyin. Evet. Arçelik Smart T V iki bin yirmi. Bir de diyebiliriz ha. iki bin yirmi ama. Ne kadar da karizma duruyorum. Arkadaşlar bu televizyonlar bu televizyonlar teknolojisi bayağı fazla var. Arkadaşlar şu silahım. Kulaklık bayağı iyi ses kalitesi sağlıyor. Bayağı iyi. Ben bunu çoğunlukla P U B G Mobile oynuyorum. Bu bayağı güzel bir görüntü kalitesi sağlıyor ve bayağı hızlı bir şey. Bu e, hızlı bir mouse. Çok hızlı oynatabiliyorum bunu. Bu güçlü bir kulaklık bu da. İyi ses kaliteleri sağlıyor. Bu dünyanın en güçlü üçüncü el feneri artık. Bu bir batarya. Drone'umun bataryası. Piller işte bunlar ne bilmiyorum. Şimdi bilgisayar şarj aleti. Ah gözüm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. E, ekipman, ekip, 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 e, ekipmanlarımı tanıttım. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. beş abone, on, of, otuz beş aboneye düşmüşüz. Baya büyük bir kıtlık sıkıntısı var bizde. Arkadaşlar bir yüz abone olamadık ya da bin abone ol. En büyük bir abone. on bin lan, on bin şu plaketi alalım. Yemin ediyorum plaketi alalım. Videosunu çekeceğim. Vallahi. Plaketi göstereceğim. Ama böyle kıskanmayın yani. Ee, kıskanırsanız da ben üzülürüm. Kıskanıyorum yazarsınız o videonun altına da üzülürüm. Kıskanırsınız. Üzülürüm. Böyle kalırım. Böyle kalırım. Neyse. Ee, ne diyelim? Ha, arkadaşlar. Şimdi ben bugün iki tane yeni video atacağım. Benim burada TikTok hesabım da var. Bu kulaklığın da çekilişi var TikTok hesabımda. beş tane veriyorum. Ve çekiliş bir tane kaldı arkadaşlar. Ama bu sefer YouTube'dan yapacağım. Bir tane kaldı. Onu da abone olan on kişiden abone olup like atanların yirmi kişisi yani. Yok. Arkadaşlar belki bundan da bir tane daha alırım. İki tane veririm. Ama bu bende kalacak. Bunun aynısından vereceğim. Bay bay.